Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı yapmış olduğu Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi'nde bulunmaktayız. Ben proje koordinatörü Engin Karataş. Şu anda Şanlıurfa'da bulunuyoruz. Rabia Meydanı'nda bulunuyoruz. 2 gün boyunca burada etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Bu etkinlik sabah 9'da başlayıp akşam 6'ya kadar devam etmekte. 2 Temmuz'da Çanakkale'den Alsancak'ın dalgalandığı her yerde Çanakkale ülküsüyle yola çıkarak 46. ilimiz olan Urfa'ya varmış bulunmaktayız. Burada çok güzel bir coşkuyla karşılandık. 7'den 70'e tüm yaş gruplarının misafirlerimizi ağırladık ve ağırlamaya da devam ediyoruz. Müzemizin içerisinde ise 7 ayrı vitrinde Çanakkale Savaşları'nı anlatıyoruz. Bu vitrinin içerisinde savaş eserleri, belgeseller, görseller, dış ses ve ambiyans bütünlüğü sağlanarak Çanakkale Savaşları halkımıza tanıtılmaktadır. Pandemi süreci sebebiyle tüm önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Maske kontrolümüz, ateş ölçümümüz, onar kişilik gruplar halinde içeri alıyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediliyor. Ve onların dışında da yine tabii ki de tüm misafirlerimizin sosyal mesafe kurallarını uyarıyoruz ayrıyetten. Tüm Şanlıurfa halkını bekliyoruz efendim.
Ne zamana kadar açık kalacak hocam burası?
Bugün son gün efendim. Saat akşam 6'ya kadar, 18'de kalacak. Ondan sonra da Antep'e gidecek. 5 gün boyunca Antep'te bulunacak efendim. Bir gün Nizip ilçesinde, 3 gün merkezinde, bir gün de Islahiye ilçesinde bulunacak.